Hayvan hayatı da en az insan hayatı kadar önemlidir. Yeryüzü sadece insanlara değil, içinde yaşayan milyonlarca canlı türüne de ev sahipliği yapmakta. Yakın zamanda birçok hayvana karşı şiddet haberlerini izledik maalesef. Umarız insanoğlu olarak bu dünyanın sadece bizim için yaratılmadığını anlarız. Bugün sizin için insanlardan yardım isteyen hayvanları derledim. Hazırsanız başlayalım. Bu rakun ormanın içinde sıkışıp kalıyor. Haliyle insanlara da oldukça agresif. Avcıların koyup unuttuğu tuzaklardan birine kapılan rakunu etraftaki insanlar kurtarmaya çalışıyor. Acıyla kıvranan zavallı hayvan o kadar korkmuş ki insanların onunla yaklaşmasına izin vermiyor. Tuzağı açmak için ayakkabısının ısırılmasına müsaade eden adam rakunu kurtarıyor ve hikaye mutlu sonla bitiyor. Yavru hayvanlar çok yaygın şekilde başlarını belaya sokarlar. Bazı zamanlar anneleri veya babaları ile nehir kıyısında yürüyor. Köpeklerden biri nehre düşüyor fakat kayalıklar çok dik olduğu için köpek nehirden çıkamıyor. Köpek canı için mücadele ederken bir kadın da onu kurtarmak adına düşünmeden suya atlıyor. Köpek biraz ağır olduğu için yukarı çıkamadıklarında oradan geçen bir adam kıyafetini çıkarıp suya atlıyor ve onlara yardım ediyor. Uğraşlar boşa çıkmıyor ve köpeği çıkarmayı başarıyorlar. İşte gerçek kahramanlar. Wildlife Aid'den Simon Cowell evde sıkışıp kalmış bir tilki ihbarı alıyor. Zavallı hayvan duvar ve çitin arasında kalmış durumda. Kurtarmanın zor olacağı düşünülse de Simon çok şanslı gününe denk geliyor. Kavrayıcı çubuğuyla rahatlıkla çıkardığı tilki çok korktuğu için Simon ısırılmamak için onu tutuyor ve dışarıda serbest bırakıyor. Kışları vahşi hayvanlar başlarını çok sık belaya sokarlar. Bu zavallı kurt dondurucu nehirde mahsur kalmış. Hayatını kaybetmek üzereyken kurtarma ekibi onu oradan kurtarıyor. Durumu çok kötü olan kurdu oradaki müdahalelerle kurtaramayacağını anlayan ekip onu hastaneye götürüyor. Doktorların müdahalesi etkisini gösteriyor ve kurt da hayata geri dönüyor. Hastanede geçirdiği süreden sonra kurt özgürlüğüne kavuşuyor. Evine ekmek götürmek için çöp yığınlarını karıştıran bir adam bir gün orada terk edilmiş bir kedi buluyor. Birinin çöp torbasına koyduğu bu yavruyu bulan adam kediyi torbadan çıkarıyor. Her tarafı kir içinde olan yavruyu eve götürüyor, kediyi yıkıyor ve yavrunun karnını doyuruyor. Adamın orada olmayıp kediyi bulamadığı ihtimali çok korkutucu olurdu. Bazen hayvanlar evlerini kaybedince büyük sıkıntılar çekerler. Bu adam da yavru sincaplara yardım etmeye karar veriyor.
İnsanlar yavruları nazikçe alıyor ve bir sepete koyuyorlar. Sonrasında barınağa doğru yola çıkıyorlar. Bir uzman onlara hayatta kalmaları için yardım ediyor. Kurtarma operasyonları bazen kurtarıcılar için de tehlikeli olabiliyor. Bu trajik olay bir porsuğun başından geçiyor. Bir ipe dolanan porsuğu kurtarmaya gelen ekip beklediklerinden daha da zorlanıyor. Korkmuş ve agresif porsuğu yakalamaya çalışan ekip güçlü porsuk karşısında büyük zorluklar çekiyorlar. Hatta biri düşüyor ve kaburgalarından birini kırıyor. Ancak yine de en sonunda porsuğu yakalayan ekip onu hastaneye götürüyor. Maalesef hastaneye gittiklerinde kötü durumda olduğu anlaşılan porsuğu uyutmaya karar veriyorlar. Kurtarılmak için geç kalınan porsuk için yapılacak bir şey kalmıyor. Bu ufak yavrunun da sağ ayağıyla alakalı bir sorun var ve yürüyemiyor. Yolun ortasına oturan yavruyu kurtarma ekibi hastaneye götürüyor. Kırığı olmasından endişelenen sağlıkçılar ayağın sadece burkulduğunu anlayınca rahat bir nefes alıyorlar. Barınakta birkaç gün geçiren yavru artık oranın sevilen bir ferdi oluyor. Zavallı köpek terk edilmiş evde mahsur kalıyor. Bazen insanlar taşınır ve evcil hayvanlarını yanlarına alamazlar. Bu ufak köpek de çatıda yardım bekliyor. Kurtarma ekibinden gelen insanlara da oldukça agresif davranan köpek çok korkmuş durumda. Uzun süre o evde yaşadığı tahmin edilen köpek yanına kimseyi yaklaştırmak istemiyor. Onu barınağa götüren ekip kısa sürede bu yavruya sıcak bir yuva buluyorlar. iki bin on dokuz senesinin Ocak ayında yüzen evlerden biri yan yatıyor. Ev sahipleri evcil hayvanları da dahil her şeyi bırakarak kaçıyorlar. Kedi kaçmayı başarıyor fakat ufak köpek içinde mahsur kalıyor. Ertesi gün iki dalgıç köpeği kurtarmak için geliyorlar. Korkmuş ve donmuş şekilde köpek evden çıkarılıyor. Sahipleri de rahat bir nefes alıyor. Bazen doğal felaketler gerçekleştiğinde kaçan insanlar arkalarında hayvanlarını bırakıyorlar. Ancak neyse ki o hayvanları orada bırakmayan iyi insanlar da hala var. iki bin on sekiz senesinde Amerika'daki sel felaketinden sonra kurtarma ekipleri botla sokaklarda çaresiz hayvanlara yardım ediyor. Sudan üç kedi çıkaran ekip birçok köpeği de botla taşıyor.
Yabani bir köpek kafasını plastik bir kavanoza sıkıştırıyor ve neredeyse hiç nefes alamıyor. Zavallı bu köpek o bölgede yaşayan bir kadın tarafından bulunuyor ve kadın yardım ekibini çağırıyor. Kafasındakinden kurtulmaya çalışan köpek haliyle çok agresif davranıyor. Yetkililer çok hızlı davranarak biri köpeği tutarken diğeri plastik kavanozu kesiyor. Kurtulduktan sonra korkmuş olan köpek koşarak oradan uzaklaşıyor. Ufak bir kedi on üç metrelik su kuyusuna düşüyor. Sadece İplere karışmış hayvanlar tehlikeyle karşı karşıya gelebiliyorlar. Bu iki dalgıçsa iplere dolanmış fok balığını kurtarmak için araçlarından atlayıp yardıma gidiyorlar. İşleri zor çünkü foklar agresif olabiliyor. Yakalayıp tek tek iplerini kestikleri fok ağdan çıkar çıkmaz denize doğru tüm gücüyle kaçıyor. İnsanlar bu hayvanı kurt avlama sezonu çoktan kapandıktan sonra buluyorlar. Ancak bu kurt avcıların arkada bıraktığı bir tuzağa kapılıyor. Kurt mahsur kaldığı yerde uluyor ve arkadaşlarını çağırmaya çalışıyor. Ancak görünen o ki hiç arkadaşı kalmamış. Yardıma gelen adamlardan biri kurdun boynuna kancayı takıyor, kurt da korkusunu belli etmemeye çalışıyor. Sonrasında sakinleşen kurdu kurtaran ekip korkutucu hayvanı büyük bir cesaretle doğaya salıyorlar. Bu tembel hayvan gölün ortasında tek başına duruyordu. Neyse ki tam da o sırada oradan geçen bu adamlar şu zamana kadar gördüğüm en hızlı kurtarma operasyonunu yaptılar. Teknenin küreği ile tembel hayvanı çok hızlı bir şekilde kıyıda güvenli bir yere bıraktılar. Bu küçük gezinti hayvanın biraz hoşuna gitmiş gibi de görünüyor. Küçük bir köpeğin yardım çığlıklarını duyan bu adam onun yardımına koştu. Küçük köpek tam anlamıyla bir timsahın ağzındaydı. Bu köpek de bir piton tarafından yakalanmış. Piton kendini köpeğin vücuduna sarıp boğmak için suyun altına çekmiş. Neyse ki yardım çığlıklarını duyan bu adamlar zavallı köpeği kıyıdan fark etmişler ve hemen zavallı köpeği pitona yem olmaktan kurtarmışlar. Bu motorcu şans eseri yolda korkudan donmuş üç haftalık bir yavru kedi fark etti. Adam hemen küçük kediyi yoldan alıp bisikletine koydu. Bu adam hem bir canlının hayatını kurtarmış oldu hem de çok tatlı bir kediye sahip oldu. Bir taşta iki kuş.
Kokarcaların çok fazla yardıma ihtiyaçları yoktur. Hemen hemen her şeyden kurtulabilirler. Ama bu kokarca her türlü yardıma razı gibi görünüyordu. Neyse ki o anda oradan geçen bu adamlar onu fark ettiler. Aşırı derecede bitkin olan kokarcaya ilk önce su verildi. Sonra da sıkıştığı ağaçtan kurtarılması için bir battaniye uzatıldı. Şu battaniyeyi çekişine bakın. Uzun bir uğraştan sonra çıkmayı başaran kokarca gözden kayboluncaya kadar çalılıklara doğru yürüdü. Bu anakonda göldeki balık ağlarına dolanmıştı. Anakondaların ne kadar tehlikeli hayvanlar olduğunu bilirsiniz. Ama bu adam hiç kuşkusuz suya girip anakondaya yardım etmeye çalışıyor. Anakonda nasıl korkmuşsa adamın onu bırakacağını zannedip adamın koluna nasıl sarıldığına bakın. Anakonda ağlara o kadar sıkışmıştı ki o sırada etrafta bulunan herkesin yardım etmesi gerekti. Birlikten kuvvet doğar diye boşuna dememiş atalarımız. Bu üç çakal yavrusu bir futbol sahasının kale ağlarına dolanmış halde bulundu. O kadar dolanmışlardı ki ağlara nefes almakta zorlanıyorlardı. Yavruların annesi çaresizdi. Hemen bir hayvan kontrol uzmanı çağrıldı ve ağlar kesilerek yavrular kurtarıldı. Selden dolayı bu köpek insanların olduğu diğer tarafa geçmeye çalıştı ama güçlü akıntıya kapılarak sürüklenmeye başladı. Neyse ki bu adam oradaydı ve hiç tereddüt etmeden suya atlayıp köpeği yakaladı. Bu kız kayaların arasına sıkışmış küçük bir köpek balığı gördü. Kız köpek balığını kayalıklardan çıkartıp sakinleşmesi için bir kedi yavrusu gibi kucakladı. Onu suya geri bırakmak için kayaların üzerinden sanki kırılacak bir eşyaymış gibi onu yavaşça suya bıraktı. Bu köpek balığı artık nasıl bir zor durumdaysa insanlardan yardım istemek için kıyıya kadar çıktı. Çevredeki insanlar köpek balığının ağzına dolanmış kocaman bir olta olduğunu fark ettiler. Köpek balığının ağzındaki oltayı rahatça canını yakmadan çekebilmek için onu hareketsiz bıraktılar. Sonra çevredeki insanlarla birlikte köpek balığının okyanusa dönmesine yardım ettiler. Köpek balığının doğru insanlarla karşılaştığı kesin. Genç bir vaşak tuzağa yakalandı, korkmuş olacak ki ona yardım için gelen insanlarla dövüşmeye hazırdı. Yorulmasını beklediler ama vaşak bayağı direnince çözümü vaşakla adam arasında bir karton koymakta buldular. Vaşağı kurtardıktan sonra sakince gidebilmesi için ona alan bile açtılar. Ama gördüğünüz gibi vaşak koşup uzaklaşmadı. Sanırım aşırı tepki verdiği için özür diliyordu. Bu zürafa bir havuza düştü ve kendi kendine çıkmak için mücadele ediyordu. Her ne kadar boyu uzun olsa da o havuzdan çıkmayı başaramadı. En sonunda pes edip etraftaki insanların ona yardım etmesi için kendini onların eline bıraktı. Bir ağ, biraz ip ve güzel bir takım çalışmasıyla zürafayı havuzdan çıkarmayı başardılar. Bu şimdiye kadar gördüğün en inanılmaz kurtarma operasyonu olacağından eminim. Bu leopar sekiz metrelik bir kuyuya düştü ve kesinlikle kendi başına çıkması imkansızdı. Hayvan kontrolü ekipleri tarafından atılan sakinleştirici iğneyle bayıltılan leopar kuyuya inen bu adam tarafından kucaklanarak çıkarıldı. Baygın olan leopar kontrol amaçlı bir uzmana götürüldü.
Bu zavallı yaban domuzu yavrusu bir kuyuya düşmüştü ve hayatta kalmak için resmen çırpınıyordu. O kadar yorulmuştu ki artık suya batmaya başlamıştı. Ama bu adam küçük domuzcuğun ölmesine göz yummadı. Yavru domuzcuk kurtarıldıktan sonra hemen bir barınağa götürüldü ve bütün sağlık kontrolleri yapıldı. Bu yavru zebra bir ağaca çıkmıştı. Onu kurtarmak için gelen insanlar elleriyle dalları iterek küçük zebrayı kurtardılar. Yavru zebra serbest kaldıktan sonra kendi başına zar zor ayakta durabildi. Ama şimdi annesiyle birlikte. Sağlam bir azar işittiğine de eminim. Bu kuş bu adamın arabasına çarptı ve sıkıştı. Arabanın sahibi adam onu kurtarmak için arabaya zarar vermekte hiçbir sıkıntı görmedi. Daha da şaşırtıcı olan şey ise kuş sıkıştığı yerden kurtulduktan sonra hala uçabilmesiydi. Bir pumanın ağaçta mahsur kaldığını görseydiniz şaşırır mıydınız? Size daha ilginç kısmını söyleyeyim. Bu pumanın ağaca çıkma sebebi bir köpek tarafından korkutulması. Peki neden inememişti? Normalde pumalar çok iyi tırmanıcılardır. Ama meğer bu pumamızın yükseklik korkusu olduğu ortaya çıktı. Bu geyik buzlu suda mahsur kaldı ve insanlardan yardım bekleyerek saatlerce buzlu suyun içinde kaldı. Testere ve küreklerle buz kırılarak geyik için yol açıldı. Zavallı geyik en sonunda son kalan gücünü kullanarak buzdan çıkmayı başardı. Bu görüntüler iki bin yirmi yılında Avustralya'da çıkan yangından bir görüntü. Yangından kaçamayan talihsiz koala çoktan pes etmiş görünüyordu. Ama neyse ki bu kadın hiç şüphe etmeden üstündeki gömleği çıkartıp alevlerin arasına atlıyor. Zavallı hayvan alevlerden o kadar etkilenmişti ki ağlaması hiç durmadı. Ama neyse ki artık emin ellerdeydi. Bu su bulamayan leopar insanların yaşadığı yere su bulma umuduyla inmiş. Suyu bulmuş da. Ama maalesef kafası su içtiği metal kaba sıkıştı. İnsanlardan yardım almayı umarak yolun ortasına oturdu. Her ne kadar vahşi bir hayvan da olsa kurtarılmak için ne kadar sakin kaldığına bakın. İnsanlara karşı çok büyük bir güven besleyen hayvanlar arasında ilk sırada kesinlikle köpekler vardır. San Diego'daki bu köpekler ilk başta sadece gençlere kendilerini sevdiriyor gibi görünüyorlar. Ancak bir süre sonra bu iki köpek aslında gençlerin onları takip ettirmeye çalıştıklarını fark edeceksiniz. Bunun sebebi ise kanala düşmüş bir arkadaşları için yardım istemeleriydi. Gençlerden biri hemen köpeği tutarak sudan çıkardı. Köpekler gerçekten inanılmaz hayvanlar, değil mi? Yine benzer bir durum Montana'da yaşandı. Bir dağ aslanı telefon direğine tırmanıp aşağı geri inememiş. Olay yerine gelen biyologlar hayvanı sakinleştirmek için onu iğneyle vurmak zorunda kaldılar. Uyutulan hayvanın çok kısa sürede bayılacağı için aşağı sert bir şekilde düşme tehlikesi vardı. Ama neyse ki biyologlar onu da düşünerek önlemini almışlar. Hiç zarar görmeden dağ aslanını indirmeyi başardılar. Siz hiç yardıma ihtiyacı olan bir hayvana yardım ettiniz mi? En çok duygulandığınız görüntü hangisiydi? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım.